Merhaba arkadaşlar, İleri Matematik kanalına hoş geldiniz. Güzel, zor bir Öklid teoremi sorusuyla karşınızdayım. Bu soruyu çözen tüm Öklid teoremi sorularını çözer şeklinde başlık atmışım. Evet, gerçekten güzel bir soru. Birazdan bu videoyu durdurup kendinize bir dakika süre verin. Soruyu çözüp çözemediğinizi bir kontrol edin. Sonrasında çözüm mutlaka benden izleyin. Şimdi evet, videoyu durdurun. Evet, haydi soruyu çözmeye başlayalım biz. Şimdi şuraya A diyorum. Şuraya B diyorum. Şurası da A artı B olsun. Soruda şu uzunluk BD uzunluğu DC uzunluğuna eşit verilmiş. Şimdi büyük üçgende Öklid teoremini uygulayacak olursak 4 kök 2'nin karesi eşittir. Kendi tarafındaki parça A çarpı tamamı. Tamamı 2A artı 2B. Evet, şu üçgende Öklid teoremini uygulayacak olursak burada x'in karesi eşittir. Kendi tarafındaki parça yani A çarpı tamamı A artı B. Evet, bu iki ifadeyi birbirine oranladığımız zaman, bu iki ifadeyi taraf tarafa böldüğümüz zaman şurada A'lar gider. 2A artı 2B ile A artı B'yi sadeleştirirsek burada 2 kalır, burada 1 kalır. Bu denklemi içler dışlar çarpımı yapacak olursak önce bir daha yazalım şuraya. 4 kök 2'nin karesi 32 bölü x kare eşittir 2 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2x kare eşittir 32. X kare buradan 16. X eşittir 4 bulunur. Evet, soru bu kadar kolay bir şekilde çözülmekte. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.